Evimize gizlice büyücü girdi.
Şunlara bir büyü yapayım da aklı başlarına gelsin. <laughs> İlk önce Arda'nın yatağını yapayım. Okus pokus, adra kadabra. Artık bu yatak lanetli. Bu yatağa yatan lanetli olacak. Şimdi Gürol'un yatağını lanetleyeceğim. Adra kadabra, okus pokus. Burada işim bitti. Şimdilik görüşürüz. <laughs>
Kardeşim bugün bayağı bir alışveriş yaptık ya. Çok iyi oldu. Bir sürü güzel kıyafetler aldım.
Birader evet ben de aldım da şöyle bir sorun var. Ya bütün eşyaların %80'i senin birader. Ben niye taşıyorum ki?
Kardeşim ya arkadaşına bir iyilik yapıyorsun işte. Yapsan yani ölür müsün?
Birader tamam bak benim de eşyalarım var ama %80'i senin oğlum. Benim %20 eşyam var lan içinde. Bir sürü kıyafet aldım.
Ya birader ne yapayım? Kıyafetler güzeldi ve indirimdeydi kardeşim yani. Almasaydım ne yapsaydım?
Ya birader of neyse hadi eve gidelim, gözünü seveyim bak kardeşim. Sabahın 7'sinden beri dışarıdayız. Şu an saat akşam 5 kardeşim. Yani 15 saattir dışarıdayız lan.
Evet tamam be tamam. Allah Allah niye bağırıyorsun ki kardeşim?
Birader eve gidince zaten direkt uyuyacağım. Yemin ediyorum direkt uyuyacağım. O kadar uykum geldi ki.
Evet kanka ya benim de bayağı bir uykum geldi var ya. Of of. Ah çok uykum geldi. Hadi gel de bakalım kardeşim. <laughs> Şöyle ben burayı bırakıyorum birader. Uyanınca tekrardan düzenleriz, tamam mı?
Tamamdır birader. Şöyle kapıyı kapatacağım birazdan, dur. Şöyle kapıyı kapatalım bakalım. Tamamdır. Şöyle eşyaları da atayım şuraya.
Kıyafetlerimiz burada kalsın birader, tamam mı? Uyanınca düzenlerim ben onları.
Tamamdır birader. Sen ne yapacaksın şimdi?
Kardeşim uyuyacağım çünkü çok uykum geldi.
Kardeşim ben de şurada azıcık bir yemek yiyeyim ya. Gözünü seveyim çok acıktım vallahi. Kurtlar gibi açım ha. Au, kurt gibiyim kurt.
Tamam birader. Ben de azıcık şöyle yatayım o zaman, gideyim kestireyim azıcık.
Tamam birader iyi uykular. Ben de yatacağım zaten birazdan.
Tamamdır kardeşim. Sana da afiyet olsun. <laughs> Of ya Arda ağzını şapırdatma.
Birader ne yapayım ya, karnım acıktı.
Of Arda uyuyorum kardeşim ya, uyuyana birazcık saygın olsun.
Birader ne yapayım işte. Yemek yiyorum. Git buradan kardeşim. Yemek yiyorum ya.
Of Arda kardeşim bak hem suçlusun hem de güçlüsün, tamam mı kardeşim? Bak yemeği yiyeceksen adabın da.
Ne? Seni duymuyorum birader.
Kardeşim yemek yemekten çünkü beni duymuyorsun. Oğlum yemeği bırak da beni dinle.
Ya ne be ne? Yemek yiyorum Allah Allah. Zaten kıyafetleri taşıttın yetmedi. Şimdi yemek yemedi mi? Yemedi mi konuşuyorsun?
Bak hala benimle düzgün konuşamıyor. Birader uyuyorum diyorum sana, uyuyorum. Tamam mı?
Oh be aman Allah Allah. O zaman uyuyacaksan git dışarıda bankta uyu kardeşim. Ben burada yemeğimi yiyeceğim. Karışamazsın nasıl yediğime. Ben öyle yemeği seviyorum. Uza lan buradan.
Of be iyi tamam, ne yapıyorsan yap kardeşim. Ama yani böyle çok az ufak böyle adımlarla ye, tamam mı? Böyle ağzını nam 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 diye şapırdatma, tamam mı?
Tamam birader tamam. Bir daha takdim yaparsan tokadı yersin ona göre. Anladın mı?
Oh Lan ne tokat atıyorsun oğlum?
Adam ol.
Tamam be tamam, uf kulağım acıdı.
Adam ol, bir dahakine bu sefer iyice adam yaparım, tamam mı?
Tamam be tamam, hadi git yemeğini ye sen kardeşim. Ben de azıcık uyuyayım o zaman.
Tamam birader, iyi uykular.
Tamamdır kardeşim, son uykular. <laughs>
Birader, birader uyan lütfen, uyan kardeşim.
Arda lütfen dur kardeşim ya. 5 dakika daha lütfen.
Birader uyan dedim, uyan.
Aa, ya ne oldu kardeşim? Oh, lan, etrafa ne oldu?
Birader ben de sana onu diyorum işte. Ne oldu oğlum ben etrafa?
Bir dakika. Oğlum burası neresi böyle? <laughs> Neredeyiz biz?
Oğlum evimizdeyiz, evimizde nerede olacağız? Dünya değişmiş, görmüyor musun?
Aa evet birader. Dünya değişmiş. Oğlum ne olmuş buraya böyle? Oo birader biz ne yapacağız?
Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. <laughs> Her taraf çizgi karakter gibi, çizgi film gibi dünya, baksana.
Evet kardeşim, her taraf çizgi film gibi, baksana şuna sen. Oha yılbaşı ağacına bak.
Oğlum çok kötü, çok. Biz ne yapacağız şimdi?
Ben de bilmiyorum kanka, bunu bize kim yaptı böyle? Kanka baksana evimizin etrafına.
Evet kardeşim, görüyorum görüyorum, kör değilim. Oğlum biz bu durumdan nasıl kurtulacağız ya? Bir uyuduk, bir uyandık birader. Ondan sonra böyle olmuş. Allah Allah, kıyafetlerimizde bir değişiklik yok. İyi, donum hala düzgün.
Ya Arda başlatma lan donla. Hadi gel bakalım şöyle dışarı bakalım kardeşim. Baksana, görüyor musun kapıya?
Oğlum çizilmiş gibi, çizgi film gibi lan.
Evet kardeşim, çizgi film gibi işte, ben de sana onu söylüyorum, kas kafalı. Hadi gel bakalım. Oha dünyaya bak. Aa, bulutlara bak Arda.
Güneşe bak, güneşe.
Ne? Güneşe mi bakayım? Oha güneşe bak.
Birader ne yapacağız biz? Oğlum bu ne böyle? Gerçek dünya değil gibi burası kardeşim. Burası yalan dünyam yoksa. Yoksa biz hala rüyada mıyız?
Bilmiyorum kardeşim. Bana bir tokat atsana.
Yok, niye atayım oğlum?
Ya kardeşim bana bir tokat at, gözünü seveyim. Rüyada mıyız değil miyiz anlamaya çalışıyorum işte.
Ya birader eğer tokat atarsan bak kulağın falan çınlar.
Olsun Arda, çınlasın da uyanalım. Büyük ihtimalle biz şu anda rüyadayız kardeşim. Baksana şuna, hadi vur.
Tamam vuruyorum vuruyorum. Geliyor. Puh.
Ulan aa, bayağı bir canım acıdı.
Ne olur rüyada mıyız?
Değiliz tabii ki de, geri zekalı. Of aa, lan yeter be, vurma vurma.
<laughs> Tamam tamam.
Of çok kötü kulağımı acıttın lan. Of ya, biz rüyada değilsek. Peki neredeyiz şu anda Arda, neredeyiz kardeşim? Neyse kardeşim, gidelim bir etrafa bakalım. Belki bir şeyler buluruz ve tekrardan eski yaşantımıza geri döneriz.
İnşallah birader, inşallah. Vallahi var ya, ben bu dünyada kalmak istemiyorum. Çok kötü oğlum.
Evet kardeşim çok kötü ama birazcık da yani çok şirin.
Evet hadi hadi.
Tamam tamam be, Allah Allah. Şöyle bakalım bir etrafa. Ana şuraya baksana kardeşim. Köylülerin evlerine bak, çok garip. Oha merdivene baksana. Oha meşaleye bak. Oğlum bu ne?
Aa çok iyi lan.
Evet evet bayağı iyi hem de. Ya şöyle bir yukarıdan bakalım tepeden herkese. Aa orada bir tane köylü var. Arda gidip köylüyle konuşalım mı?
Olur birader, gidip konuşalım hadi. Yallah aşağıya bakayım. Hoppala.
Tamamdır, hop ben de geldim. Aa tarlaya baksana. Suyun rengine bak.
Aa suda bir değişik lan, suya girsene bakayım ben.
Hop sen gir bakayım.
Allah oğlum lan su çok soğuk. Aa, birader çok soğuk su, niye vuruyorsun oğlum?
Nasıl su kanka?
Normal su birader. Allah Allah. Hop sen de gir bakayım be.
Aa lan ne yaptın, manyak mısın?
Aa patates var bak.
Aa nerede patates? Bakayım. Oha patates.
Patates patates patates.
Evet patates al bak ye kardeşim.
Bakayım yiyeyim. Tadı aynı birader.
Evet bayağı tadı aynı kardeşim ama neyse at hadi gel bakalım bir. Bak çiçekleri görüyor musun?
Evet görüyorum görüyorum da en çok bulutlara bak, çok korkutucu.
Evet kocaman bulutlar kardeşim. Bu köylü neden böyle arkasını dönmüş duruyor?
Bilmiyorum, gidip konuşsak mı?
Kanka baba bak gidiyor gidiyor, görüyor musun?
Ha, hadi gidip konuşalım onunla.
Hadi gel bakalım şimdi. Hey köylü bey, köylü bey.
He ne oldu?
Oha lan senin tipin ne böyle?
Ne var lan tipimde, ne olmuş?
Şey diyeceğim, bu dünya neresi böyle ya?
Git daha başımdan, manyak mıdır nedir ya? Allah Allah, tipimle dalga geçiyor.
Ya birader adamın niye tipiyle dalga geçiyorsun?
Ya dalga falan geçmedim kardeşim ya.
Allah Allah, gel düzgün konuşalım. Bir de ben konuşayım. Aa, merhaba beyefendi.
Ne oldu, ne istiyorsunuz benden?
Abi sana bir şey soracağız. Şey, bu dünyaya ne oldu böyle? Eskisi gibi değil de.
Ne varmış dünyada?
Abi ne bileyim böyle her taraf çizgi film gibi de.
Oğlum siz benimle dalga mı geçiyorsunuz, kafamı buluyorsunuz lan? Oğlum sizi döveyim mi lan?
Abi şaka yaptım ya, şaka.
Abi amacımız rahatsızlık vermek değil. Sadece soru soruyoruz sana, tamam mı?
Ya kardeşim gidin şuradan. Şimdi var ya zaten sinirliyim. Lan bir de siz mi çıktınız lan başıma? Ulan var ya millet deli hasret. Ben akıllı hasretim lan.
Tamam abi tamam ya, ne kızıyorsun? Neyse kardeşim gel, bu köylüden bize ekmek çıkmaz. Gel başka bir şeylere bakalım. Oğlum ne yapacağız peki, biz nasıl kurtulacağız? Aa domuz var burada, domuza baksana.
Aa domuza bak lan. <laughs> Çok komik. <laughs> Çok komik kardeşim.
Evet evet. Aa Arda.
Ne oldu birader? Bir şey mi oldu?
Kardeşim hatırlasana, biz bu dünyaya nasıl geldik?
Uyuduk uyandık buradayız. Aa bir dakika. Uyuduk uyandık buradayız.
Evet kardeşim, eğer tekrardan gidip uyursak belki eski dünyamıza dönebiliriz.
Evet birader hadi gidelim gidelim.
Evet hadi gel bakalım kardeşim. Uhu, işte bu be. Bulduk lan, bulduk oğlum. Sırrı bulduk kardeşim. Şimdi gideceğiz. Yatağımıza yatacağız ve ondan sonra kardeşim tekrardan eski dünyamıza döneceğiz değil mi?
Evet birader aynen öyle, eski dünyamıza döneceğiz. Hadi gel gel, vallahi bulduk. Gidelim yatağımıza uyuyalım.
Evet geç bakalım kardeşim yatağına.
Geçtim. Hadi hemen uyu birader, hemen uyu.
Tamamdır kardeşim. Şöyle yatalım bakalım.
Ben nereye geldim böyle? Burası neresi? Burası Minecraft dünyası değil. Hayır olamaz. Çöp adama dönüşmüşüm. Aa, çok korkunç. Ben şimdi ne yapacağım? Burada bir tane köylü var. En iyisi gideyim bir köylüye sorayım. Burası neresi, neler oluyor? Hiç anlamadım. En son yatakta uyudum ve sonra buraya geldim. Çöp adama dönüşmüşüm. Arda nerede? Arda! Arda! Kardeşim neredesin? Arda! Arda hiçbir yerde yok. Neyse gideyim şu köylüye bir sorayım bakalım. Burası neresiymiş? Köylü merhaba. Şş, köylü bir bakar mısın?
Hey, sen de kimsin? Buraya nasıl geldin? Çabuk anlat yabancı.
Ben burayı bilmiyorum. Nasıl geldiğimi bilmiyorum ben de işte. Benim buradan kurtulmam lazım köylü. Lütfen beni kurtar, tamam mı? Ben tekrardan kendi dünyama geri dönmek istiyorum. Ben şu anda çöp adam oldum.
Buraya gelen hiç kimse kurtulamıyor. Maalesef dostum, sana kötü büyü yapmışlar.
Bana kötü büyü mü yapmışlar?
Evet, sana kötü büyü yapmışlar. O yüzden kurtuluşun yok. Sonsuza dek buradasın. Burada hapsoldun.
Hayır olamaz. <laughs> Bana kim büyü yaptı be? Benim buradan acilen kurtulmam lazım, kurtulmam lazım. Eğer bu dünyayı silersem belki kendi dünyama tekrardan geri dönebilirim.
Bir dakika, sen ne dedin?
Dünyayı silersem tekrardan eski dünyama dönebilirim dedim.
Hayır, bunu yapamazsın.
Bal gibi de yaparım vallahi köylü. Bak iyi de izle. Bak bakalım nasıl yapıyorum. Gör bakalım şimdi. Şimdi bu dünyayı siliyorum. Al bakalım, gördün mü?
Hayır olamaz. Silemezsin. Hayır.
İşte bu. Bu dünyayı sileceğim ve kendi dünyama tekrardan geri döneceğim. Ah, işte bu. İşte bu. Oo! Ah, ah, ah. Lan neredeyim ben? Ah, kendi dünyama geri döndüm galiba. Arda, birader uyan, uyan.
Oh, yum, yum, kardeşim. Oh, döndük mü?
Evet birader döndük. Başardık. Kurtulduk.
Oh be, iyi ki kurtulduk kardeşim. İşte bu.
Bir dakika. Dışarıya bakayım bir dakika kardeşim. Bakayım. Ah, bütün her şey normal. Bulutlar normal. Güneş normal. Taşlar normal. Yerler normal. Evler normal. Tamamdır kardeşim. Allah'ıma şükürler olsun. Tekrardan eski dünyamıza geri döndük. Başardık.
Kardeşim çok özlemişim. Muah! Yeri yeri öpeceğim. Duvarı her yeri öpeceğim. Muah, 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 muah. Oh, çok özledim, çok özledim.
Evet canım alem. Burada maceramızın sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi bugün çöp adam karakterlerine dönüştük ve her taraf, bütün dünya çizgi film gibi oldu. Ve biz de kurtulmayı başardık. Ve şu anda görmüş olduğunuz gibi solda ve sağda iki tane video çıktı arkadaşlar. Solda ve sağda çıkan videoları tıklayanların inşallah en çok istediği şeyler gerçek olur ve bütün dilekleri ve duaları inşallah kabul olur. Amin. Hadi bakalım tıkla tıkla. Ekrana çıkan videoları tıkla dostum. Bak solda ve video var ve sağda video var. Tıkla tıkla. Hadi bakalım, öpüyorum seni. Görüşürüz, kendine iyi bak. Bay bay.